Arkadaşlar, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte sizlere söz verdiğim gibi sizlerle birlikte 20 tane melek ya da şeytan star hediyesi açacağız bugün sizlerle birlikte. Sıralamada ikinci oldum. Ya daha doğrusu birinci ile ikinci aynı şey. Kazanma ne denir? Win işte. İkimize de 20 tane veriyor. Alttakilere 15. Bugün sizlerle birlikte 20 tane melek veya şeytan star hediyesi açacağız. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Bir öncekinde melek açmıştık. Şimdi ise şeytan açmak istiyorum. Şöyle şeytana tıklıyorum. Ve evet, 20 tane şeytan star hediyemiz geldi. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. İlki şöyle başlıyorum. Bir tane skin atarsa güzel. İki tane atarsa mükemmel. İlkinden tırt çıktı. Bakalım ikincisinden ne çıkacak? Bu biraz yavaş açılıyor sanki. Bakalım, olmadı. İkincisini boynuzlarından açmayı deneyeceğim. Bakalım bundan ne çıkacak. Hadi bir şey at ya, skin at. Gene bir şey çıkmadı. Evet, bir tanesini tamamladık bu arada, gayet güzel. İkincisinin de boynuzları bayağı hızlı gitti. Gene alt. Tam gözlerimin ortasından bu biraz yavaş gidiyor sanki. Hop, sprey attı. Bir dakika, bir şey bakacağım. Hayır, olmuyormuş. Okey. Bakalım bundan ne atacak? Gene altın attı. Şu anda kötü gidiyoruz. Şöyle space ile yapacağım. Bu biraz daha yavaş öbürlerine göre. 200 kredi. Gayet güzel. 200 kredi hiç fena değil. Şöyle bakalım. Şöyle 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 şöyle, şöyle birazcık şey yapalım. Hop. Bu arada arkadaşlar dün yayın yaptık. Yayın biraz az kişiydi. Kimse gelmedi neredeyse. Bir sonraki yayınlarda böyle olmamasını istiyorum. Siz de yayınlara gelmeyi unutmayın. Dün 3 saatlik bir yayın yaptık. Saat gece 4'e kadar. 1'den 4'e kadar. Hatta 3,5 saatlikti. Bir dahakine siz de gelirseniz çok mutlu olurum diyorum. Bu arada PlayStation gibi oyunlardan da video gelsin mi? Onları da yorumlarda belirtin diyorum. Ve ikincisinden gene altın çıkıyor. İkincisi diyorum lan, ne alaka. Bunu da hızlıca açtım. Bundan da gene altın çıktı. Şöyle space ile açacağım. Bakalım ne atacak. Çok kötü gidiyoruz şu an. Haydi bakalım 2, 3 kaçıncısını bilmiyorum ama hızlı açtık. Şöyle en köşeden şöyle aşağı doğru tuttum. Artık bir şey at. Şöyle bundan ne çıkıyor gene? Allah Allah. Şöyle bas çek bas çek bas çek yapıyorum. Açıyorum. Gene mi? Oha. Şu dokun ve basılı tutun tam üstündeki yerden şuradan yapacağım. Bakalım bir şey atacak mı? Olmadı. Hop. Biraz hızlı açmak istiyorum şu an. Gene bir şey çıkmıyor. Ne oluyor ya? Baba sana ne olmuş baba?
Bundan da mı tırt? Oha oha. Ben su içeceğim. Suyum nerede benim? Suyum orada. Bakalım suyumu içtikten sonra çıkacak mı? Şöyle su bidonumu aldım. Çok suyu arkadaşlar. Bu kaçıncı bilmiyorum da videonun bitmesine bayağı var. Şöyle suyumu açıyorum. Suyumu açarken içeceğim. Haydi ay yok, suyumu açarken içeceğim de lan oha. Suyumu içerken açacağım. Ya Allah bismillah. Hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Suyumuzu içeri kaçtık ama maalesef ki hiçbir şey çıkmadı. Şöyle dükkana bir girelim. Haydi bakalım neler var neler yok. Evet. Geldik gene zurnanın pırt dediği yere demiş. Kim dedi bilmiyorum. Ama birileri demiştir belki. Şöyle beleş altınımızı alalım. Beleşleri severiz. Evet. Şunu da almak istiyorum hızlıca gelene. Bakalım ne gelecek. Güç puan. İyi. İyi iyi. Biraz fazla ama yani biraz fazla vermiş. Bonkörlük yapmış. Supercell ama olsun. Şöyle bakalım yeniden neler gelmiş. Şöyle bakıyorum. Ne oluyor lan? En fazla kaç yapmışlar? En fazla bir mi? Ama bir el oynamışlar. Okey. Öp, bura böyle, bura böyle, bura böyle. Bayağı bir yer şeyler var şu an. Aa, etkinliğine bakacağım şeyin. Ona bakamadım. Dur bir dakika. Şunun etkinliğine bakacağım. Ne gelmiş? Ruh toplayıcı. Okey. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu video... Aa, bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şu anda kulüpte 29 kişiyiz. Bir kişi daha gelmesi gerekiyor. Kulübe gelmeyi unutmayın. Bayağı bir arttık. Bayağı görüyorsunuz 40 bin kupalı, 38 bin kupalı insanlar var. Adamlar var. Yiğitler var. Her neyse videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.